Amacı! Erkekse çık lan sana.
Baba indir de indirelim.
Lan adam sen gel lan. Garibanlara mı gücün yetiyor? Delikanlı sen çık lan meydana.
Madem delikanlısınız üç tane adam beni nasıl kıstırdınız lan?
Dursana lan orayı yık lan.
Lan bugün o ölecek ölecek.
Diyorsun domatesde saslık yapmam değil mi? Ben sana şimdi domates kebabı yapacağım lan.
Lan İbo vuramadım adamı.
Ne? Domatesi mi?
Domatesli kebap. Uyan. Ha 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 ha.
İbrahim Bey, geç kaldığım için özür dilerim.
Ne dersin? Saatinden niye gelmiyorsun? Niye geç kalıyorsun?
Otobüsü kaçırdım da.
Hadi abi bir şey olmaz. Hadi git işine bak. Kahve çay getir bize. Hadi. Kralımdan bir çay kahve içelim hadi. Hadi.
Tabii efendim, hemen getiriyorum. Buyurun efendim çayınız.
Onu bırak. Yusuf'un oyun leveline geç. Hemen oyna.
Peki efendim.
İki tane oyun geçen level canım.
Tabii efendim.
Canım patron. Tenecik patron. Ye patron yarasın. Yarasın patron yarasın. Patron kabuğunda şifa var ye.
Abi o getir zaten ben patronlar için hazırlamıştım. O geri zekalının alıp içeceğini nereden bileyim abi? Tamam abi. Tamam abi. Ahmet abi niye anlamıyorsun abi? Ben dediğini yaptım. O ayranı hazırladığımda geri zekalının içeceğini bilmiyordum Ahmet abi. Evet. Evet Ahmet abi. Evet abi.
Konuşsana lan!
Abi ben yapmadım abi.
Kim yaptı lan?
Abi söylersem öldürürler beni.
Lan onlar öldürecek de ben öldürmeyeceğim mi lan?
Abi bilmiyordum böyle olacağını.
Nasıl olacağını biliyordun peki? He? Konuşsana! Neyi bekliyorsun?
Yemin ederim bilmiyordum abi.
Ne haldesin görmüyor musun? Hala o adamı mı savunuyorsun? Kimdir lan konuş!
Abi söyleyemem, öldürürler.
Konuşuyor musun, konuşmuyor musun?
Abi beni öldürürler abi.
Lan onlar öldürür de ben öldürmem mi lan? 3 saniyem var.
Abi Sarmacı Ahmet yap dedi. Sarmacı Ahmet söyledi abi.
Sarmacı Ahmet ha?
Evet abi.
Senin hesabını sonra göreceğim. Önce onun hesabını göreceğim.
Efendim Mücahit.
Patron, kimin yaptığını öğrendim. Sarmacı Ahmet Usta çıktı bu işin altından.
Aklıma gelmemiş değildi aslında.
Hesabını şimdi mi göreyim, sonra mı?
Hayır. Şimdi değil.
Tamam patron.
Yusuf ne yaptın? Bir gelişme var mı?
Çok kötü ya. İbo sanki kurtulmayacak patron, öyle içime doğuyor.
Ümidini kaybetme, belki iyileşir. Belki kurtarırlar.
Ben çok kötüyüm patron. İbo bir şey olursa ben ne yapacağım?
Ümidini kaybetme. İbo kurtulacak, merak etme.
Niye bunu yaptılar patron? Niye yaptılar bunu? Keşke ben olaydım onun yerine.
Merak etme, kurtulacak, merak etme. Merak etme. Bunu yapanların da yanına kalmayacak. Hadi gel bir şeyler içelim. Biraz sakinleş. Gitti canımın cananı, aile canım, vayle canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, aile canım, vayle canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, aile canım, vayle canım, oy canım. Ben bu dertten ölür isem, aile canım, vayle canım, oy canım. Kimler kazsın mezarımı, aile canım, vayle canım, Oy canım. Kimler kazsın mezarımı, aile canım, vay le canım, oy canım. Ben bu dertten ölür isem, aile canım, vay le canım, oy canım. Kimler kazsın mezarımı, aile canım, vay le canım, oy canım. Kimler kazsın mezarımı, aile canım, vay le canım, oy canım.